Ortak akıl toplantısı benim daha önce işte gazete okuyucusu olarak takip ettiğim bir süreçti. Bu burada bugün tartışmaya açtığımız yükseköğretim yasa taslağı önerisini de tartışmak çok anlamlı ve benim açımdan çok yararlı oldu. Toplantıyı izleyen herkes de bu samimi duygularla ayrıldı. Ne kadar yararlı bir toplantı olduğuna dair ve zannederim zabıtları yayınlandığında, haberleri çıktığında da bütün kamuoyu da bu duygularımızı ve düşüncelerimizi paylaşacaktır. E, toplantıda bir kere her farklı bakış açısından, farklı kesimden insanlar vardı. E, Hakkari Üniversitemizde vardı, Boğaziçi Üniversitemizde. E, yeni kurulan bir vakıf üniversitemizde vardı, köklü bir vakıf üniversitemizde vardı. E, öğretim üyesi dernekleri de vardı. Bireysel olarak e, yüksek öğretim sistemi üzerine düşünen ama hiçbir idari görevi olmayan akademisyenlerimiz vardı. E, çok zengin bir e, platformdu ve e, bir kere yüksek öğretim alanımızın ne kadar çeşitli olduğunu gördük. Farklı görüşlerin sahipleri bizzat başka farklı görüşlerce eleştirildi. E, çok interaktif bir süreçti. E, ben e, bütün ifade edilen görüşler bakımından e, dediğim gibi hem bize yol gösterici oldu hem de bizim de zaten üzerinde düşündüğümüz açmazlarımızı bir kere daha bize hatırlattı.